Okumaya zamanın yoksa, buradasın. Bugün sizlere Victor Hugo'nun ölümsüz klasiği Sefiller'i beş dakikada anlatacağım. Hikaye, on dokuzuncu yüzyıl Fransa'sında geçer ve toplumun en alt tabakasındaki insanların hayat mücadelesini gözler önüne serer. Baş kahramanımız Jean Valjean'dır. Fakir bir köylü olan Valjean, açlıktan ekmek çaldığı için hapse atılır ve on dokuz yılını zindanda geçirir. Hapisten çıktığında toplum onu dışlar, kimse iş vermez, kimse kapısını açmaz. Tam umudunu kaybettiği anda bir piskoposun merhametiyle karşılaşır. Piskopos, ona ikinci bir şans verir. Bu iyilik, Valjean'ın hayatını değiştirir. O andan itibaren, suçlu değil, dürüst ve faydalı bir insan olmaya karar verir. Yıllar sonra, saygın bir iş adamı ve belediye başkanı olmuştur. Ancak geçmişi peşini bırakmaz. Çünkü polis müfettişi Javert, onun eski mahkum olduğunu bilmekte ve sürekli peşindedir. Javert için yasa kutsaldır, suç işleyen kimse değişemez. Valjean'ın hayatı, Fantine adında hasta ve fakir bir kadınla kesişir. Fantine, kızı Cosette'i korumak için çalışırken sefalet içinde ölür. Valjean, Cosette'i kendi kızı gibi sahiplenir ve onu büyütür. Cosette de büyüdükçe, genç bir devrimci olan Marius'a aşık olur. Arka planda ise Paris'te halk ayaklanmaları, barikatlar, özgürlük mücadelesi vardır. Marius bu kavgaya katılır ve ölümün eşiğine gelir. Valjean, kendi hayatını hiçe sayarak Marius'u kurtarır. Böylece hem Cosette'in mutluluğunu sağlar hem de insanlık adına büyük bir fedakarlık yapar. Javert ise Valjean'ın bu iyiliğini görmesine rağmen onu yine de suçlu olarak görmeye devam eder. Fakat içindeki vicdan ve kanun arasında parçalanır. Sonunda bu çelişkiye dayanamayıp intihar eder. Valjean, hayatının son günlerinde huzur bulur. Cosette de mutludur, Marius yanındadır. O, artık Tanrı'nın huzuruna vicdanı rahat bir şekilde gider. Bu büyük roman bize şunu öğretir: İnsan, iyilikle değişebilir. Adalet, sadece kanun değil, aynı zamanda merhamettir. Fedakarlık, insanlığın en yüce değeridir. Sefaletin içinde bile umut filizlenebilir. Her insan, ikinci bir şansı hak eder. Victor Hugo'nun Sefilleri, sadece bir hikaye değil, insanlığın vicdanıdır. Bir kitabı daha beş dakikada özetledik. Yeni özetler için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki kitapta görüşmek üzere.